Aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Bu seferki videomuzda baskın nasıl yapılır onu göstereceğim size. Hatta isterseniz daha kolay olsun diye zor seçeneğine bastım. Game Mode'da göstereceğim. Siz bunu hayatta kalmada da yapabilirsiniz. Bunları geçelim. Tohuma tohum yazacağım. Köy çıkması için eğer tohuma tohum yazarsanız sizin tam yanınıza bir tane köy çıkar. Koordinatlar çok önemli. Andan yeniden olsun olsun. Denesen oyunu kullan. Edoeton her zaman gündüz olsun. Bir de onları çekmeyelim. Envanteri koru. Yaralı oğlum. Ha, hava döngüsünden nefret ediyorum. Eğer arkadaşlar buna 10 izlenme gelirse paketlerini size çoğu şeyin göstereceğim. Mesela Kaptan Amerika kalkanını, Lucky Block'u, sırt çantasını, mutant zombiyi, paraşütü falan hepsini göstereceğim. İsterseniz bir oluşturalım hemen. Baskın nasıl olacak yani bunu göreceksiniz. Çok güzel bir şey. Eğer video like atarsanız, yorum yazarsanız o yorumunuza kalp atacağım. Video bir 10 dakika sürecek. Bakın hiçbir şey yapmadım gözümün önünde. Direkt tohumu yazdım. Şimdi hemen o kötü kehanet şöyle alınıyor bak. F C. Bak şunu yazacaksınız. Şu slash'ı unutmayın, tamam mı? Şu slash'ı. Ondan sonra evet C bad altı çizgi omen. Şimdi ben sizin için 1000 saniyelik 200 yaz. Böyle yazabilirsiniz. Bu en fazla şu 200 250 olabiliyor. Şu 1000'de en fazla 1 milyon olabiliyor. Evet. Şimdi basıyorum. Ve bana bir adet kötü kehanet geldi. Hemen bunun için ben ne yapıyorum? Köye geldim zaten. Köydeyim. Ve baskın. Baskın 7 defa falan sürüyor. Siz bilirsiniz. Eğer köyü kazanırsanız size çok güzel şeyler verecek. Mesela ben kendime bir adet Nether Sword alayım. Bakın herkes gelmeye başladı. Köyü böyle böyle yağmalayacaklar. Ben yavaş yavaş bunları öldüreyim. Hemen öldürdükten sonra geliyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Hemen buradayım. Evet arkadaşlar.
Sonuncuyu da öldürdüm ve gelen şey. Evet. Köyün kahramanı unvanını alıyoruz. Ve böylece ben çok şeyler hepsinden çıkıyor. Dikenler, bir atılan cisim koruması, demir bacaklık falan işi. Hepsi teker teker çıkarttı. Ya işte eğerler falan çıktı. Ben şey yaptım. Bayağı öldürdüm yani. Evet, şimdi eğer köylülerden köyün kahramanıyız ya artık biz. Bu köyün artık bundan sonra köyün bir tane köylüye girdiğimiz anda 15 kömür karşılığında bir tane zümrüt yerine bir sefer 12 kömür karşılığında bir zümrüt. 5 zümrüt karşısında buysa 4 zümrüt karşısında da bu. Yani bir düşüş şeyi yaşanıyor. Her şeyde bir düşüş yaşanıyor. Eğer şey olursa yani böyle köylülerden biraz ilgilensizleşme olursa ve eğer baskını baskıncılar yenerse o zaman zam geliyor. 3 yerine mesela 4. Öyle bir zam geliyor. Bakın 32'ye karşı 25. Bir tanesine 4. Bak eğer bu bir tanesinden aşağı düşüremez ki, o zaman bedava olurdu. Böyle böyle bazı şeyleri düşürüyor. Hatta bazı şeyleri değil, hemen hemen hepsini düşürüyor. Eğer baskın yapıp baskını şey yapmak isterseniz mesela şu. Eğer baskın yapılmak istiyor, bak şimdi yağmacı diyorsun, alıyorsun, tamam mı? Serseri diyorsun sonra serseri köylü flaması. Şimdi ya bu yağmacıyı mesela şuraya koydum. Üstüne de bunu attım. Bu bunu aldı. Gördüğünüz gibi. Ya illa bunun gibi şeyi öldürmek gerekiyor. Ha, bayrağı zaten veriyor. İşte bundan sonra da eğer şu köy sınırlarına girdiğiniz anda, yani şu ortalara doğru şu çana yaklaştığınız anda şey başlıyor. Ve eğer diyelim köyünüz korraklı.
Ya mesela bunlardan alalım bir. Demir bloğu böyle golem ordusu yaptınız. Köyünüzde önceden yapmıştınız. Şimdi yaparsa eğer öyle giderseniz baskında birazcık daha avantajlı olursunuz. Bak mesela eğer ben böyle yapıp baskın çağırırsam birazcık daha yenme oranımız var yani. 2, 4, 5 tane var. 5 tanesi ha, bir de ileride de bir tane oluyor. 6 tane diyor. 6 tanesi rahatlıkla yok ediyor. Yani köylüler birazcık daha çok korunaklı oluyor. Eğer diyelim şeydesiniz, bakın tohum yazıp girin, benden söylemesi. Buradaki madene kaçabilirsiniz. Hemen size şuradan alayım. Gece görüşümüz nerede? Şu değil mi? Evet. Evet. Bunu aldık. Böyle sizden meşaleyle falan. Hem burası çok derin. Gerçekten iyi bir giderseniz 11. kata kadar varıyorsunuz. Yani 11. kat eşittir elmas kat olduğuna göre çok güzel kar oluyor. Bakın böyle buradan diyelim buraları kazın. Ah bak 11. Buradan kazmaya başladınız. Elmas bulma oranınız çok yüksek. Şimdi de bu madenin normal girişi. Aha vallahi elmas. Vallahi billahi elmas. Ve yani bakın bu madenden eğer bu şeyi yazarsanız, bakın yazın. Yazın sonuç kaç tane elmas veriyormuş bura? Bakalım. Ben hem bu madeni var ya, daha dün öğrendim. Gram videodan bakıp bu madenin olup olmadığını bilmiyordum. Ama dün baskın acaba nasıl oluyor dedim. Kötü kehaneti. Aldım kendime. Ondan sonra da köye gittim. Köydeydim zaten. Birkaç tane yenilik yapıyordum ve buradan kaç tane etti? 8 elmas. Mükemmel bir şey. 4 burada.
Ya 4 işte 8 pardon, yani benim kafam karıştı. Eğer böyle kazarsanız zaten elmas bulursunuz siz. Siz bakın. Bakın. Gelin buraya. Direkt 8 tane elmasınızı alın. Ve her tohum yazdığınızda geliyor bu maden. Her tohum yazdığınızda geliyor. Yani isterseniz de videoyu durdurup şey yapabilirsiniz. Bakın, köyün kahramanı köye yaklaştığınızda geliyor. Başka bir yerde köy var mı? Ben bilemiyorum ki. Tam bakmıyorum buralara. Neyse. Böyle bir videoydu. İsterseniz neyse. Benim en son çektiğim korkunç göstereceğim arkadaşlar da ben dün bir tane video çektim, o biraz kötü olmuştu yani kalitesiz bir videoydu. Yani görüntü kalitesi falan kötüydü, sürekli kasıyordu, sürekli bağlantı hatası veriyordu. O yüzden dolayı o videoyu koymayacağım. O videoyu sileceğim. Sizinle birlikte şey yaptığım için, video çektiğim için teşekkür ederim. Like atarsanız, abone olursanız, eğer yorum yazarsanız o güzel yorumunuza kalp koyacağım. Yani işte siz böyle istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.